Hayatıma girdiğim gün yeniden doğdum ben o gün babam. Kalp atışım, her şeyimsin, aldığım nefesimsin sen babam. Böyle bir aşk tekrar gelmez, sensiz yüzüm bir an gülmez babam. Aşığım seni seviyorum babam. Hayatıma girdiğim gün yeniden doğdum ben o gün babam. Kalp atışım, her şeyimsin, aldığım nefesimsin sen babam. Böyle bir aşk tekrar gelmez, sensiz yüzüm bir an gülmez babam. Aşığım seni seviyorum babam.
Daha güzel hediye olmaz.
Evlatlarının toyunda gün o gün olsun ki gözəl sən də bax Hidayət bəy kimi gəlinlər gətirəsən, nəvələr görəsən, nəticələr görəsən Doğuş bəy.
Oh 50 olduk 50.
50 olmadı, 18-dir.
25 diyelim. Geceleri saymayalım.
Ha, geceləri
uyuyoruz.
Gece okudular mahnını.
Çok güzel okudular. İlk defa duyuyorum ben böyle bir mahnı. Ben nasıl bir bakayım merak ettim. Yeniden doğdum ben o gün babam. Arda kömek eyle.
Girdim, yeniden doğdum ben o gün baba. Kalp atışım, her şeyimsin, aldım Nefesimsin sen baba. Böyle bir aşk tekrar gelmez. Sensiz yüzüm bir an gülmez baba. Aşkım seni seviyorum baba.
Çok teşekkür ediyorum.
Ver.
Çok güzel bir hediyeydi oğlum.
Mən gün o gün olsun ki, baxın.
Tortumuzu da kəsək.
Hə, gün o gün olsun ki, hər zaman gözəl günlər, qarı qoca bir yerdə olasınız.
Var mı? Hadi tortumuzu kesek. Teşekkür ederim Mayıs arkadaşlar.
Allah bizi pis insanlardan qorusun qardaşım.
Hə, amin, inşallah.
Bütün ailələrə xoşbəxtlik diləyirik.
Tamam
Bütün ailələrə.
Tamam oğlum.